Ve o gün geldi. Bugün iki bin yirminin artık son günündeyiz ve artık lanet bir yıldan kurtuluyoruz. iki bin yirmide iğrenç şeyler oldu. Virüsler çıktı, depremler oldu. O yüzden, e, ülkemiz için ve dünya için çok kötü bir yıldı. Umarım iki bin yirmi bir bizim için daha hayırlı olur. Ve tüm dünyada gördüğünüz gibi zaten şu an dünyanın üzerindeyiz. Bir salgın var biliyorsunuz. En büyük etkileyen bizi şu an o. Evlere tıkandık. Evlerdeyiz. dört günde evdeyiz zaten. Ve biz de bugün Yunus'ta <laughs> artık iki bin yirmi birin ilk gününe adım atıyoruz.
Hoş geldin iki bin yirmi bir.
<laughs> Evet, geçen sene de böyle bir şey yapmıştık. Hemen ben de patlatmak istiyorum. Şu özel cephanelerden vesaire atalım. Şöyle üç ta-, üç tane de ben patlatayım.
Yuhuu, güzel gibi.
Evet, iki bin yirmi bitiyor sonunda. Umarım <laughs> dediğim gibi iki bin yirmi bir hepimiz için çok daha, çok daha, çok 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 daha güzel bir yıl olur. Bak Citroenler bozulur mu? Git buradan. Tamam.
Yuhuu.
<laughs> Yuhuu. <laughs> Vay be, geçen sene tarayıcıdaydık. Bu sene işlemcideyiz.
İstemcideyiz.
Evet, şimdi işlemcinin neyse.
İstemci, işlemci.
Ee, Yunus, iki bin yirmi hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? iki bin yirmi söyle bakalım senin için nasıl geçti?
iki bin yirmi herkes için çok yorucu bir yıl olmuştur. Eminim bizi izleyenler arasında yakınlarını kaybedenler de olmuştur. Hepsine buradan başsağlığı dilerim.
Allah'tan rahmet.
Ölenleri de Allah'tan rahmet dilerim. Yani kolay bir yıl olmadı, alışılmadık bir yıldı.
Değil mi ya?
Hani aslında her geçen yıl sanki bizim için daha zor oluyormuş gibi geliyor. Yani son birkaç yıldır böyle sanki yani iki bin on sekizden iki bin on dokuz daha zordu.
Değil mi? Gitgide
iki bin yirmide iki bin on dokuzdan zor. Ama umarım bu döngü artık son bulur iki bin yirmi ile beraber ve iki bin yirmi bir gerçekten herkes adına güzel, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl olur. Bunu söylemek istiyorum ve tekrar şöyle havai fişek atarak
Havai fişek. <laughs> Bu arada aynı anda attık ha. Hiç planlı değil bu bu. <laughs> Evet, iki bin yirmi iyisiyle kötüsüyle geçti. Vallahi iki bin yirmide çok şey yaşadık bu Yunus. Çok şey yaşadık. Biz ünü-, üniversite kazandık, YouTube'da bin abone olduk.
öyle oldu.
Ee, pandemi, depremler, çok şey oldu. Yani
Ama gerçekten çok insanın genel olarak canı yandı.
aynen çok yirmi binden fazla ölü var ne yazık ki Türkiye'de de.
Umarım artık böyle olmaz.
Kötü bir durum. Umarım iki bin yirmi birde tedbirlere uyarsak bu durumu çözeriz gibime geliyor.
Oho, Mustafa sarılmış gibi olmuştu.
Ha dur geleyim. Ama önden şey.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Öpüşüyoruz muyuz?
Aynen.
Uh.
Abi <laughs> bu hiç olmadı.
<laughs> Evet Yunus, iki bin yirmi güzel geçti. Darkorbit anlamında e, gemilerimizi pek geliştirdiğimizi
Söyleyemeyeceğiz.
söyleyemeyeceğiz. Ama size yararlı bilgiler verdiğimizi yani bundan yüzde yüz eminim.
Ve hep beraber eğlendiğimizi.
Aynen.
Kimi zaman beraber küfrettiğimizi.
Aynen. Kimi zaman linç, <laughs> ırkçılık, Osman neyse onları açmayayım şimdi. <laughs> Ama çok fazla şey yaşadık.
Oralara
Canlı yayınlar olsun, işte videolar olsun. Bu aralar biraz videolar azaldı ama
yorumlar olsun, olsun, Discord'umuz olsun.
aynen çok ya çok şey yaşadık ve bu gerçekten insanı mutlu ediyor. Yani sizlerle beraber işte yorumlarınızı okumak, işte Discord'dan bana soru sormanız, Yunus'a yazmanız, Discord'dan genel chatte sohbet edip Discord'umuzda beraber oyun oynamanız çok zevkli bir durum. Yani bizim için de çok güzel geçiyor. Valla iki bin yirmi git artık. iki bin yirmi birde hoş geldin diyelim. Umarım hepimiz için çok güzel bir yıl olur diyorum. Bizim açımızdan, Darkorbit açısından Darkorbit umarım daha da güzelleştirirler. Daha da böyle işte istemci olsun, oyun içi olsun daha böyle şey efektif olur. <sighs> Çok konuştum.
Ve o zaman tekrar Razer'la bu videoyu sonlandıralım.
Baştan Razer'in var lan.
yetmiş yedi.
Yani yüz yirmi üç koydum. O zaman seneye görüşürüz.
Görüşürüz.